Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Ö T V muafiyetli engelli indirimiyle alınabilecek araçlar. İlk aracımız Peugeot iki bin sekizdir. Engelli indirimli olarak benzinli ve dizel olarak tercih edebilirsiniz. üç donanım seviyesi bulunan modelde en üst pakete kadar engelli indirimiyle alabilirsiniz. Benzinli model tercih etmeniz durumunda kaputunun altında bir nokta iki litrelik motor ve E A T sekiz şanzımanla kombine edilen iki bin sekiz sıfır yüz hızlanmasını dokuz nokta bir saniyede tamamlıyor. bir iki benzinli motora sahip en üst paketi engelli indirimli olarak sekiz yüz seksen dört bin liraya tercih edebilirsiniz. Tercih edilebilecek diğer bir marka ise Citroen C beş Aircross'tur. Ö T V muafiyetli olarak dizel motor seçeneğiyle sundukları bakımından S U V sınıfında lüks araçlardandır. bir beş litrelik dizel motoru sayesinde sıfır yüz hızlanmasını on nokta altı saniyede tamamlamaktadır. Öne çıkan en büyük avantajı ise bagaj hacmidir. Sınıfında yer alan diğer S U V araçlara kıyasla beş yüz seksen litrelik bagaj hacmiyle engelli vatandaşların ihtiyaçlarına fazlasıyla cevap verecek niteliktedir. Yakıt tüketimi konusunda son derece iyi sayılan C beş Aircross yüz litrede dört nokta bir karma yakıt tüketimi sunuyor. Kaputunun altındaki L A T sekiz şanzımanın hakkını veriyor diyebiliriz. Üçüncü olarak inceleyecek olduğumuz araç yine Citroen markasının C dört X modelidir. C dört X'i bir iki benzinli, bir beş litre dizel motorlarla tercih edebilirsiniz. Diğer S U V modellerden farklı olarak fastback tasarımıyla göze çarpan C dört X farklı bir tasarım arayan S U V kullanıcıları için ilgi odağı olmayı başarmaktadır. Fastback tasarıma sahip C dört X tasarımının yanı sıra sahip olduğu kademeli hidrolik destekli arka süspansiyonu sayesinde konfor anlamında pürüzsüz bir yolculuk deneyimi sunmaktadır. Engelli indirimli olarak en üst paket olan Shine Bold paketini sekiz yüz kırk dört bin liraya sahip olabilirsiniz. Dördüncü inceleyeceğimiz S U V Peugeot dört yüz sekiz modelidir. Allure paketiyle engelli indirimli olarak alınabilen dört yüz sekiz, tasarımıyla göze çarpmaktadır. Sınıfındaki S U V modellere göre gelişmiş sürüş destek sistemleri, yarı otonom sürüşü sayesinde teknolojik anlamda dolu bir araç olarak öne çıkmakta. Dış tasarımının yanı sıra beş yüz otuz altı litrelik bagaj kapasitesiyle öne çıkan modele engelli indirimli olarak bugünün şartlarıyla sekiz yüz seksen dört bin liraya sahip olabilirsiniz. Bunun gibi içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenerek bize destek olun lütfen. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.